Benim Hasan Ceylan. Hasan Bey, öncelikle güvenlik açısından anne adı baba adı öğrenebilir miyim? Kişisel bilgilerimi paylaşmıyorum. Ne söyleyecekseniz sizi dinliyorum. Banka dosyanız hakkında bilgi vereceğim Hasan Bey. O verin yüzden efendim, soruyorum. Buyurun verin efendim. Öğrenebilir miyim anne adı baba adı? Ben nasıl vereyim hanımefendi? Sağ bir numaradan... Anne arayacağım. adı baba adı soruyorum. Hasan Bey yani TC kimliğinizi sormuyorum. Anne kızlık soyadı sormuyorum, seri numaranızı sormuyorum. Ben nasıl paylaşayım kişisel bilgilerimi hanımefendi? Kişisel bilgilerken anne babadan bahsediyoruz. İç benim şarkısı. anamın adını ne yapacaksınız? Sikecek misiniz <laughs> hanımefendi? Niye vereyim annemin adını? Beyefendi... Tanımam etmem doldur, ben sizi ya! Düşün, konuş beni sinirlendirmeyin. Sikerim seni de senin gibilerine! Amına kodumun şey çocuğu! Anamı ne yapacağım benim? Annemi ne yapacağım benim? Ha? Anamın Herkesin. adını niye Herkesin soruyorsun siz siz bana? Anamı ne şey yapacaksın? Devam edin, olur mu? Devam, çocuk devam çocuk edin. Gelen <laughs> giden şey adamın adını şey soruyor benim ya.